Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir undawn videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda 9 tane redeem kod vereceğim. Ayrıca bir tane de yayıncı kodumu vereceğim arkadaşlar. 10 oluyor toplamda. Sadece yayıncı kodumda şöyle bir olay var. Eğer başka bir yayıncının kodunu kullanmadıysanız arkadaşlar benimkini kullanabilirsiniz. Ama başka bir yayıncının kodunu kullandıysanız benimki sizde geçersiz olur. Ama redeem kodlarda herhangi bir sıkıntı yok. Ekstradan evlerin seviyesi nasıl arttırabilirsiniz veyahut da oyunda nasıl seviye kasabilirsiniz? Kısaca da onları da anlatacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir geçelim. Şurada faydalar kısmına geliyorsunuz. Bu arada mesajlar kısmından arkadaşlar oyunun mesajlarınızı kontrol edin. Burada oyun size bir sürü şey göndermiş olabilir. Çünkü ön kayıt ödülleri gönderildi. Şimdi faydalar kısmına geldiğinizde arkadaşlar ilk önce şuraya geliyorsunuz. Buraya benim size paylaştığım bu kodu giriyorsunuz. Bu benim yayıncı kodum arkadaşlar. Başka bir yayıncınınkini kullandıysanız benimki sizde işe yaramaz. Onu söyleyeyim. Ama kullanmadıysanız kullanabilirsiniz. Buradan da ödül kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim, alım merkezi var. Bak yukarıda gördünüz mü? Alım merkezine de arkadaşlar vereceğim redeem kodları gireceksiniz. Hemen şöyle birincisiyle başlıyoruz. Şöyle bir ekrana verelim. Birincisi arkadaşlar undawn 0615. Al diyoruz. Girdiğin alım kodu başarılı kullanıldı. Lütfen postadan kontrol et. Okey. Hemen ikinci kodumuzu giriyoruz arkadaşlar. Undawn 888 al diyoruz. Başarıyla tamam. Geçelim. Üçüncü kodumuza geçiyoruz. Undawn Best al diyoruz. Okey. Dördüncüye geçelim. Undawn Gift. Tamamdır. 5'e geçelim. Undawn VIP. Tamam. Undawn Launch var. Tamam. Undawn EEUDC. Okey. Bunu da aldık.
Yeni bir kodumuz. Bunu da alıyoruz. Ve geldik bir diğer kodumuza. Hemen bunu da yapıştıralım. Bu kodumuzu da kullandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım neler var. 9 tane kod kullandık. Ayrıca o akşam olmuş <laughs> kodları kullanırken. Mesaj kutusuna bakalım. Abi bir sürü şey geldi. Gümüş var, çanta var. Gümüş var, çanta var. Gümüş var. Bazı özellikler, oyunda kullanabileceğiniz özellikler, odun falan yoksa o süper. 29 gün. Ben bunları şimdi açmayacağım çünkü çantamda yer yok. Bir tane set. Bedava, kalıcı. Herhalde süre yazmadığına göre kalıcıdır. Çok iyi. Ha tüh, 7 günmüş. <laughs> Olsun, kullanın abi. Bak üstüne basınca gördük. <laughs> 7 günlük bir setimiz var arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Bütün ödülleri kullanabilirsiniz. Böyle undawn redeem kodları olduğunda paylaşacağım yine sizinle gençler. Şimdi gelelim olayımıza. Neye geliyoruz? Ev olayına. Arkadaşlar diyor ki abi evimin seviyesini nasıl arttıracağım? Evinizin daha doğrusu seviyesini arttırmanız için arkadaşlar kapıya geliyorsunuz. Şu giriş kısma geliyorsunuz. Konut yönetimi. Buraya tıklıyorsunuz, tamam mı? Burada ne diyor? Seviye yükselt. Tıklıyorum. Ben 5 seviye olmak istiyorum ama bana diyor ki ilk önce diyor 30 seviye olman lazım. Ben kaç seviyeyim? 20 seviye. 30 seviye olmadan bu evi yükseltemem. Tamam, onu geçelim. Evi yükseltmek istiyorum. 30 seviye olmuşum. Buradaki malzemeleri bulacaksın diyor. Ham madde deri. İşte ne bileyim iplik işlemesi. Burada bilmem ne şu var. E peki bunları nasıl yapacaksın? Birer tane onlardan al diyor, tamam mı? Gidiyorsun abi. 30 seviye olduğunuzu düşünün. Burada ham madde kısmı var arkadaşlar. Şurası. Buradan dur bir dakika. Şurada. Neredeydi o? Bir dakika. Çalışma tezgahı. Zırh üretimi. Şurada olması lazım. Aynen. Mesela demir var. Burada var. Bunları buradan üretiyorsunuz. Tamam mı? Baktınız yeterli bir şey yok. Materyal diyor. Burada ne diyor sana? İşte pamuk al, yağ al, bilmem ne al. Veyahut da ne bileyim işte Japon yapıştırıcısı al. Bunları bulamıyorsunuz bazılarını. Onları bulmak için ne yapacaksınız? Onun da basit yöntemi var arkadaşlar. Hemen haritayı açıyorsunuz. Buradan Kuzgunlar Sığınağı'nı otomatik şuraya basıp git diyorsunuz. Mobilde de aynı zaten. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar hala abi evi yükseltemiyorum diyorlar. Geldik buraya, tamam mı? Burada arkadaşlar Kim var? Şurada bak bekleyen bir amcamız var. İnşaat materyali tüccarı Tony. Tony'nin dükkanına geliyorsunuz. Abi burada bayağı bir şey var. Yani gümüş de alıyorsunuz zaten. Bak az önceki yağ olsun, ne bileyim işte Japon yapıştırıcısı çok lazım oluyor. Çelik olsun. Bulamazsanız gelin buradan gümüş de alın. Zaten gümüş bak 46.000 gümüş var yani. Her şeyi buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. İşi bu şekilde hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Gelelim seviye atlamaya. Arkadaşlar diyor ki abi ben 13. seviyedeyim diyenler var hala. Seviye atlayamıyorum. Arkadaşlar birincisi sol üst köşede şu kısımdaki görevlerin hepsini kontrol edin, tamam mı? Bunları yapın. Ondan sonra şu takvime tıklayın. Bak şurada takvim var. Takvimde günlük görevler var. Günlük görevleri bitirin. Bak mevcut sunucu seviye üst sınırı 37. Yani 37'ye kadar çıkabiliriz bu şekilde. Burada arkadaşlar günlük görevleri yapacaksınız. Hepsini yapacaksınız. Mesela buraya tıklıyorsunuz. Burada normal maça giriyorsunuz. İşte 4 vs 4 oluyor arkadaşlar takım kurup. Maça girip buradan da puan kasıyorsunuz. Puan kastığınızda tabii ki şu alt kısım gözüküyor mu buradan? Dur bakayım. Git diyelim. Ha, mesela şunu alayım ben. Bak buradan gümüş aldım. Bunları buradan da ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunları oynarken de ayrıyeten seviye atlıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Burası bu şekilde. Baktınız günlük görev yok. Bitti. Ne bileyim şuradaki görev. O zaman etkinliğe bakın. Etkinlikte bir şey yoksa keşfete gelin. Veyahut da arkadaşlar oyun içindeki hikaye görevlerine gidin yani. Mesela şunu alalım. Hop. Yarın set geliyor mesela bedava. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Gözünüzden kaçmış olmasın. Hikaye görevlerini yapın. Hikaye görevlerini yaparsanız şuraya girdiğinizde arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. İşte macera kılavuzu. Neresi açık? Bölüm başla diyoruz. Yapmadığımız görev var mı? Mesela bunu yapmamışız. Takip diyorsun. Hop. Gördünüz mü? Hemen görevinize doğru gideceksiniz. Şey çıkmadı ama. Bir dakika. Görevler. Şurada ha. Herhalde bu olması lazım. Neyse. Yani bu şekilde görevlerinizi kontrol edebilirsiniz. Keşfet kısmı var. Yani bayağı bir şey var. Bunların hepsini yaparak görevlerinizi yapın abi. Evet. Benim seten oldu bu arada. Setim vardı benim. Hı. Tamamdır. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu şekilde hızlı bir şekilde görevlerinizi halledersiniz. Videomuzun konuları bunlardı. Hem redeem kodlar paylaştım hem kendi yayıncı kodumu paylaştım. Dediğim gibi yayıncı kodunda sadece başka kimsenin kodunu kullanmadıysanız yayıncı kodu olarak benimki işinize yarar. Yoksa yaramaz. Ama diğer redeem kodları kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.